Selamlar, sevgiler, sevgili koçlar. 2024'e hoş geldiniz. 2024 genel kahve açılımı olsun bakalım istedim. Diliyorum sizler yeni yılı çok güzel geçirirsiniz. Hakkınızı alamadığınız sevgi, aşk, bolluk, bereket, kimde ne hakkınız kaldıysa evrenden, dünyanın her bir zerresinden size gelsin. Koşarak hem de. Çok mutlu olun dilerim, isterim. Şimdi sizler dileklerinizi tutun. Ben de şöyle fincanın bir dış kısmında iki taraf var. Oraya bakayım. Evet, çok üzmüşler sizi. Bu yüzden böyle çok temkinli ve çok böyle adımlarınızı düşünerek atacağınızı hissettirdi bana bu fincan ve şöyle çok uzaktan hani birisine aldığınız kararları söylememek, çok böyle belli etmemek. İnsanlardan da böyle binlerce kilometre uzaktaymışsınız hissi yaşattı bana. Belki iç içesiniz ama çok uzaksınız. Ruhen çok uzaksınız. Bu sizi bakalım birazcık yükseklerden, biraz yükseklerden yükseklerden uçuyorsunuz gördüğünüz gibi. Yükseklerden uçtuğunuz için bakalım yükseklerde kiminle buluşuyorsunuz, kimlerle? Aldığınız kararlar sizin geleceğinize dair, sağlığınıza dair ve bakalım çözemediğiniz birçok şeyi çözüyorsunuz. Bakın burada çözülememiş bir sürü şey var. Sanki böyle hani bir problemi, bir sıkıntıyı yıllardır çözmemişsiniz de sanki yeni yeni, aa ben bunu yıllar önce niye düşünemedim ki? Neden cesaret edemedim ki? Bu da aslında ne kadar kolay bir konuymuş dedirtecek size. Cesaretiniz, başarınız da ona göre kat be kat artacak demektir. Yani hani diyelim ki yabancı bir dil öğrenmek istiyorsunuz. Bugüne kadar yok be ben öğrenemem ki de deriz ya. Sonra bir bakarsın bir yol çıkar karşına ve fırsatlar ve sen değerlendirirsin. Aa dersin, ne kadar güzel konuşabiliyorum, anlıyorum ve yazabiliyorum. Ne kadar kolaymış aslında gibi. Hayatında birçok konuda bu. Sadece dil öğrenmeyi ben örnek olarak verdim burada. Ama mesela bir sağlık probleminle ilgili belki cesaret edemediğin bir diş yaptırmak, bedeninde başka bir sıkıntı. Ama diyeceksin ki ya evet, niye bu kadar çekmişim ki bu sıkıntıyı, aslında çok kolaymış dedirtecek, onu da söyleyeyim. Ay pardon. <laughs> Şöyle şunun içine koyasım geldi. Şöyle bir dursun, her yerim kahve oldu. Evet. Evet, tam da sağlık problemlerinin üstünde bakın. Şu kısım, şu kısım böyle bir şeyin artık şu sağlık problemlerini bastırıp bir şeyin üstünden geçiyorsunuz. Yani o kadar üst kelimesini kullanmak istiyorum ki bu fincanda. Hep üst, üst, yüksek, yüksek.
Bir şeylerin zirvesini bulacaksınız. İyisini, kalitelisini, yaşam tarzınızı da muhtemelen çok kaliteli bir hale getirmek isteyeceksiniz. Yani hani bir şeyden iki tane alıp da yedeklemek değil de bir şeyin iyisini almak, bir tane almak gibi bir şey aslında. Siz biraz fazlaca kendi değerinizin farkına varacaksınız görünüyor. Yani 2024 versiyonunuzun en iyisi demek oluyor şu ana kadar ki. Evet, şöyle. Evet, birilerine de kızgınsınız. Yani hayatınızda alamadığınız kararları ya da almak isteyip de izin verilmemiş kararlar var burada hayatınızdaki kişilerden. Kendiniz de dahil olmak üzere çevrenizdekilerin sizin hayatınızı ve kararlarınızı etkilediğini fark edeceksiniz. Yani aşacağınız çok şey var ama çok da kolay şeyler, yani kolaylaştıracaksınız, onu da söyleyeyim. Evet, biraz böyle özgürce şehirler arası araba kullanma hissiyatı var, biliyor musunuz? Tek başınıza sanki böyle, hani belki ehliyetiniz, arabanız yok ama bunu bile hayal ettiğinizi hissettim şu anda. Olanlar da böyle özgürce şehirler arası böyle tek başına mis gibi gezme isteği var. Bunu istiyorsanız, hayal ediyorsanız nasipte olacak demektir. Onu da söyleyeyim. Şöyle dua etmenizi tavsiye edeceğim. Hem gezip hem para kazanabileceğim bir fırsat. Amin. Böyle bir şey dileyin lütfen. Başınıza gelecektir. Tatil gibi hayat yaşamak, tatil gibi bir iş bulmak. Evet, şu kalabalık kısım üst üste binen. O kısma bir konuşalım. Evet, geçmişte sizi aşağı çeken, böyle sizi bak korkutan, böyle aşağıda kalmanıza sebep olan ve üstünüze üstünüze gelen insanları, olayları görebiliyor musunuz? Çok ezilmek. Bu durum sizin büyük ihtimalle hani ya kıramayışınızdan ya da kırıp da karşı taraf anlamaz ya. Bu hepiniz için illa hayatınızdaki insanlar değildir. İş hayatıdır, geçmişteki işte birinci evliliğidir, kiminin ne bileyim değişik bir durum gelmiştir başına. İlla ki en yakınlarınız yapmamıştır bunu. Böyle her seferinde yakınlar yakınlar diyemeyiz. Ama birileri size bir şeyler yaşatmış, korkutmuş, sindirmiş. Yani bir koçu korkutmak mümkün değildir tabii ki de. Kişinin elinde resmi ya da işte ne bileyim hani mesela ufacık bir şikayetvari bir şeyle tehdit ederler. İşte seni şikayet ederim, seni işte mahkemeye veririm gibi gibi böyle korkutup sindirmek gibi de geldi bana aynı zamanda. Bu sizin bir şey yapamayacağınız değil, onunla uğraşmayacağınız, uğraşmaya değmeyeceğini anladığınız anlamına da gelir. Herhangi bir kişiyle, bir durumla, bir olayla İşinizden de etmiş olabilirler herhangi bir durum ama bu gelecekte bu durumların artık çok değişeceğini gösteriyor. Yani bu kişiler artık kendi döngülerinde size yaptıklarını buluyorlar. Bu yüzden çok güçleniyorsunuz ama şöyle ki ağrılarınızın, sızılarınızın da bundan kaynaklı olduğunu fark edeceksiniz. Bir şeye üzülmüşsünüz geçmişte, bir işinizden olmuşsunuz. Belki çok büyük bir kayıp, mesela para kaybı, iş kaybı gibi bir şey yaşadıysanız bu sene ağrı ve sızılarınızın kemiksel, işte ne bileyim kemik kaybı, erimesi vesaire yaşadıysanız bunun da bununla ilgili olduğunu fark edeceksiniz. Evet, bu yüzden bedenen o noktalar, o delikler kapanmış. Bakın ikinci kısımda biraz daha kapalı. Karşınızdakiler hala devam edecekler. Onu da söyleyeyim, böyle şey diyecekler. Korkutmaya, seni işte hayat zordur, para kazanmak zordur, işte o işe gidersen zorlanırsın, o işten şunu, sen hayallerine bak sevgili Koç Burcu. O yüzden burada hayallerinin arkasından git derken sana göre ve kolektife de hayrı olacaksa tabii ki yap. Sadece burada hissettiğim senin bir potansiyelin var, bir başarı potansiyelin var ve bunun ortaya çıkması bazılarını tedirgin etmiş, korkutmuş. Ve aynı zamanda sen burada kendi işinle de uğraşıyorken, hani kendi alanında, kendi mutluluğunla, kendi hayatını geliştirmek isterken de seni sindirmeye çalışmak istemeleri anlam verememiş hale gelmişsin bu yüzden. Bununla da uğraşmamanı tavsiye ederim. Ay niye bana bunu yaptılar, ben ne yaptım ki falan moduna hiç girmeyin. Oralara girerseniz çıkamazsınız. Orası seni yine geçmişe çeker ve tembelliğe, yani o kapattıkları alana gönderir. Birileri bunu niye yaptı diye sorgulamak, işte ben kötü bir insan mıydım da bana bunu çektirdiler de moduna hiç kimse girmesin, hiçbir burç girmesin. Oralar insanı yani konfor alanına geri göndermek için bilinçaltının bir oyunudur. Yapılmıştır, yapılmıştır. Bu senin deneyimindir, deneyimindir. Buradan tecrübeyle çıkarsan bir daha aynı olayı yaşamazsın başkalarıyla da. Ama kendini işte kurban bilincinde hala orada devam ettirip kendini öyle görürsen bir aynı olayı başkasıyla tekrar yaşarsın. Başka bir ortamda başkalarıyla. Onu da uyarmış olayım. Ola ki 2024'te yine aynısını görürseniz kendinizin kurban bilincinden çıkmamış olduğunu ve burada tecrübe edinmemiş olduğunuzu fark etmenizi rica edeceğim. Evet, burada kardeşleriniz arasında bakalım. Bir kardeş kavuşması, bir kardeş ziyareti. Kırgın olduklarınız, görüşmedikleriniz, uzaklarınızdakiler ya da yakını kardeşi olanlar için, olmayanlar için tabii ki de belki kardeş gibi gördüklerinizdir. Bir özlem, bir ziyaret, sizden tarafa da bir ziyaret olabilir, uğramak belki uzaktaysa ama bir özlem var, onu da söyleyeyim.
Gerçi artık insanlar biraz daha böyle telefonla görüşme, görüntülü görüşmede sanki yakından görmüş gibi oluyor da aynı şey olmuyor tabii ki. Evet. Çok kırgın olduğunuz çokça insan görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 7-8 kişi. Belki kim bilir daha fazladır ama burada kırgınlık, görüşmemek, silmek. Aslında kalbinizde silmemişsiniz ama görünürde silinmiş gibi zannediliyor olabilir. Bir satış işinizi, ev, araba, arsa gibi bir şeyi çok ertelemiş, ötelemişsiniz. Fikriniz nedir bilmiyorum ama ihtiyacınız var mı? Bakalım, var görünüyor. Bu durumda da ya satılamamış, engel çıkmış ya istediğiniz miktar verilmemiştir. Ama bir şekilde engeller konulmuş da diyebiliriz. Şunu kaldıralım. Şuraya koyayım. Ay pardon, nasıl koyayım? Şunu akıtacağım ya. <laughs> Nereye götürüyorsam fincanı. Bunu akıtmadan. Benim yaptığım işe bakın. Tamam, aktın sen. Evet. Şimdi tabağı da yorumlayacak olursak bakalım. Evet, baş başa bakın. Eğer evli değilseniz bir muhabbet, yaşı ileri bir koçsanız birisiyle böyle bir arkadaşlık, bir oturma görüyor musunuz? Ama karşınızda bakın gözlerini dikmiş o buluştuğunuz insanın etrafındaki insanlara dikkat edin. Bu sene içerisinde görüştüğünüz arkadaşlarınızın etrafındakilere bir dikkat edin. Sanki böyle kıskançlık enerjisi var. Onu da söyleyeyim. Paylaşamamak var. Şöyle bir fincanı daha yukarıdan tabağa görelim. Gizli gizli konuşmalar olacak. Sizin işlerinizi biraz daha görünür, yani alacağınız kararlar daha çok insanlara söylemeden. Yani mesela bir şey alıp satarken daha çok söylememeniz gerekiyor. İşte onu aldım, bunu sattım, bunu verdim, şunu yeni aldım. Hiç kimseye göstermemeniz gerekiyor. Çünkü burada arkanızdan konuşulduğu görünüyor. Bakın göz var yani. Şimdi şurada konuşuyorsunuz. Burada bakın dikkatli dikkatli dinliyorlar. Şurada konuşuyorsunuz, şuradan bakıyorlar. Geneline bir bakayım. Ya arada haberciler var. Böyle aslında sizin oturup kalktığınız çok böyle iyi, aa ne kadar iyi arkadaş dediğiniz kişiler arkanızdan konuşuyor ama siz bunu asla bilmiyorsunuz. Ve eminim şöyle diyorsunuzdur. Yok o benim hakkımda konuşmaz. Evet, konuşuyor görünüyor. Ama şey gibi yani yüzüne söyleyemediği, sende hoşlanmadığı bir davranışı arkandan söylüyordur. O da onun imtihanıdır. O da onun o bolluğunu, bereketini sana yolluyordur. Anladın mı? Mesela senin hakkında konuşuyorsa bolluk enerjisini sana gönderiyor. O zannediyor ki Seni konuşarak işte belki bir duygusunu tatmin ediyor. Senin yüzüne konuşup, seninle buluşup ama senin arkandan da konuşuyorsa bolluğunu, bereketini sana gönderiyor. Sen kazanıyorsun. Senin malın mülkün artıyor. Enerjin artıyor. O kişininki azalıyor. Yapacak bir şey yok. O da insanların kendi tercihleri. Bakalım. Çocukla ilgili eğer çocuğu olan koçlardansanız sanki yurt dışına gönderme gibi de hissettim ya da böyle uzak bir yere göndereceksiniz. Hani gitmesini yeni bir iş değişikliği gibi de hissettim. Yani böyle bir uçak ama nasıl bir uçak? Son yani böyle evlilik uçağı da <laughs> olabilir. Evlenip de gönderebilirsiniz. Ya da bir işten dolayı da ama çocukla ilgili bir değişiklik var. Olsun, aldık kabul ettik deyin. Güzeldir. Çocuklarınızın hayatında güzel gelişmeler olsun. Küçükse de aynı zamanda farklı bir şey yaşayacaktır mutlaka çocukla ilgili. Güzel bir enerji var burada. Bir de kayınvalide enerjisi var. Kırılmış, gönlünü almaya gideceksiniz. <laughs> Bakın burada suratını asmış, kızgın kayınvalide, kayınpeder de olabilir. Siz de böyle konuşuyorsunuz. Hep açıklayacaksınız, anlatacaksınız. Sizi yanlış anlamış, haberiniz olsun. Eğer kırgın olanlar varsa yanlış anlaşılmışsınız. Biri bir şeyi ters anlatmış ya da siz yanlış ima etmişsiniz. İşte anneciğim yanlış anlamışsın diyebilirsin. Bak o aslında böyle böyle oldu ve bundan sonraki süreçte bu duruma dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Çünkü bu durumlardan faydalananlar olabilir. Yani biraz burada politik olmanız gerekecek ki benim asla tavsiye edeceğim bir şey değildir bir oğlan. Biz politik olamayız. Ancak sizin burada bu fincan diyor ki biraz politik ol. Diğerleri çünkü ortalığı karıştırıyor. Sen de politik ol diyor. Diliyorum 2024'ünüz çok güzel geçer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.